Arkadaşlar bugün sizinle beraber Fortnite oynuyoruz arkadaşlar. Güncellemenin ilk videosunda karşınızdayım. Çok özür dilerim. Çok uzun zamandır video gelemiyordu. Okul başladı bildiğiniz üzere. Ama artık cumartesi ve pazar günleri iki tane video falan atarım. Veya iki video uzunluğunda bir video atabilirim. Evet, öyle yaparım. İki tane ayrı ayrı video atmakla şey yapamayacağım. Şey yapmayayım. Ve burada bir konuşmacı var. Onun görevlerini alıp arkadaşlar 20 level olmaya çalışacağız bu videoda. Şu an 19 leveliz ve TP aşırı yükseldi yazıyor. Şu altta canımın biraz altında gördüğünüz üzere. Legendary Chest çok güzel. Evet, ne çıktı? Çok güzel bir avgumuz çıktı. Bu ne? Ha. Evet, şimdi açtığımıza göre bir tane kalkan alalım ama ya. Lan. Yazıyı okuyayım derken vurulacaktım. Nerede o? Aa, gördüm. Öldüm. Çık. Bunların yanına çok durmamak gerek. Yoksa patlarsa öldürür. Çok kötü olur. 5 yılda basıp konuşmacıyla konuşup görevleri alacağım. Evet. Bir araca yakıt doldur. Okey. Emrin olur başkan. Emrin olur olmasına da araba yok. O arabanın tekerlekleri yok. Abi delireceğim ya. Aa dur, burada tekerlek var. Ona tekerlek takabiliriz. Bu mantıklı bence. Az geri zekalı araba seni. Az salak araba seni. Tam da benzin katılması gereken bir arabaymış. Gördüğünüz gibi şimdiden uyarı verdi hatta. Ya yeter. İçeri gir. Gir şu içeri. Heh. Kaç şunu. Herhalde benzin doldur derken full olması. Aa, tamam oldu.
Hala benzin dolduruyorum, tamamlandı ama. Neyse boşver. Nerede o konuşmacı? Bir tane daha görev alacağım. Başka görev alınmıyor mu? Ejderha nefesi keskin nişancı tüfeği. Ne işe yaradığını inanın hiç bilmiyorum. Herhalde yeni geldi. Araçla kat edilen mesafe. Şununla bir araba süreceğiz öyle. 500 metre kadar gideceğiz. Şuradayla. Çok adamların o olduğu tarafa gitmeyeceğim derken arkamda adam var. Hiç saldırmayacağım. Bugün full görev kasacağım arkadaşlar. Normalde öldürürdüm de. Full görev kasmaya oynuyorum şu anda. Abi bir kişi var. Ama almayacağım. Mini alacağım ama. Zaten mini var mı ki? Evet hadi. Ol artık görev. Hiç olacağı yok şu görevin. Dur şurada. Oğlum bitirdik mi? O görevi. Allah Allah. Bitirdik herhalde. Niye olmuyor ya? Görev göstermiyor bildiğin görevi. Göstermiyor. Bir post, bir araç. Aa. Nasıl anlamadım lan? Araçta posta kutusu yok etmi diyor. Ne diyordu orada? Bir şeyler diyordu ama. Geri dönüp okumaya üşeniyorum. Bir araçla posta kutusu yok et. Ve onu mutlu mahallede yapacağız abi. Öhö. Burada iyi bir şamata dönmüş. Burada iyi bir şey dönmüş yani. Oha. Bu ne loot'tur arkadaşlar. Kır şunu. Hiçbir şey vermedi bu arada, fark ettiniz mi? Neyse boşver.
Buraya daha önce birileri gelmiş abi. Chest'i açmış. Aa, birkaç tane chest'i açmış. Ölmüş herhalde. Ana. Ama yok ya. AR mermisi de çalışıyor bir. İkincisi onun yerine avgumuz var. Daha iyi. Evet, sniper'ımız var yani. Şuradan şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Ay, bırak. Yüklü pompalı yapacağım. Hayvan gibi vuruyor. Çok güzel. Şuraya gideceğim. Benim oralara gitme görevim vardı. Adam var. Ama kaçacağım. Niye kaçtım diye sormayın. Çünkü görevim var. Dediğim üzere. Lan. Heh, görevi oldu. Chest'te ne çıktı? Ha, böyle bir şey çıktı. Çok da önemli olmasa da bunlardan hiç öldürmeyeceğim abi. Görevi tamamladım, o bana yeter. Ağla. <laughs> Gelemiyorlar. Ağlayın. Ağlasana oğlum. Evet, çok boş yaptım. Evet, drop var, oraya gideceğim. Haberiniz olsun. Ve arkadaşlar bundan sonra dediğim gibi düzenli bir şekilde video atacağım. Okuldan kalan zamanlarında, yani cumartesi pazar, ödevden önce veya sonra video atmaya çalışacağım ama arkamda adam var. Sırtımı kaşıyordum oğlum. Nerede? Aha. Lan! Lan yanımdaymış. Adamı kurt zannettim yemin ederim. Geber. Acaba drop'u açınca TP aşırı yükseldi ya. Drop'u açınca ne nasıl bir TP olacak? Acaba drop'ta biri var mı? Onu da merak ediyorum. Büyük ihtimal yok ama keskin nişancı olma olasılığı da var. Hele ki şu çalıda kurtulduk.
Açtım abi. Ama bayağı vermedi. Tahmin ettiğim gibi olmadı arkadaşlar bu. Medkit alalım ya bence. Medkit alalım. Canını neyle can basacağız oğlum? Drop'tan da zaten çerçöp çıktı. O ne lan? AR var. Alsam mı ki lan? Bakayım. Zıplamadan gidelim de belki adam olur. Evet arkadaşlar, posta kutusu yok edeceğim şimdi de. Ama burada posta kutusu olduğunu pek sanmıyorum ve alan içi olduğu için o görevi es geçmeye karar verdim arkadaşlar. Bence tam tadında bir karardı. Bir paralel silah al. Ay, paralel evrene girmiştik ya. Geri devrilen rakiplerin toplama aletiyle avla yazıyor ama ben yapamam ki. Tekli oynuyorum. Çiftli oynamam lazımdı. Neyse bir daha oyuna gireriz. Yapacak bir şey yok. Sonuçta amaç 20 level olmak değil mi? Kurt var herhalde. Neyse boş ver. Ben bir... Acaba ne çıkacak? Çok bir şey çıkmadı. Bakayım. Lan sudan dolayı göremedim ha. Adam o galiba adam. Ah. Wee. Öldü. Çok pis öldü.
Neyse arkadaşlar boş ver. Abi, sen boş vermiyorsan ben niye boş vereyim ki? Ben seni öldürmez miyim baba? Bak. Öldüremem, öldüremem, net öldüremem. Ya nereden sıkıyorsunuz? Öldüm ben. Öldüm. Neyse arkadaşlar, bir daha gireceğim. Bir el daha gireceğim. Oğlum nasıl yapıyorlar bunu be? Oha, kırılmıyor lan. Bir yıl sonra ancak kırıldı. Nereden buluyorlar acaba? Bu sezonu pek bilmiyorum arkadaşlar. Aranızda bilen varsa yoruma yazar. Da gerçi çok bilen yoktur ya. Ve arkadaşlar eskiden bir kreatif oynuyorduk ya. Yani onun farklısını oynayalım mı? Eğer oynamamı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Belirtirseniz de çok sevinirim. Şimdi nereye atlayalım? Yok, bunu yapamayız. Hem ağla karşılık hem de sinsi santralden metal topla. Abi çok yardımcı oldun gerçekten. Neyse. Allah büyük ya arkadaşlar. Yaparız bir şekilde. Bir dakika. Burada metal yok ki. Keklendik. Gerçi var lan burada. Ha, burada var. Acaba şurayı sayar mı? Bence sayar ya. Arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Sinsi Santral'e gideceğiz. Hazır mısınız? Görev abi, görev görev. Görev için her şeyi yapacağım. Bu videoda o 20 level olunacak. Sen ne yapıyorsun Leyla?
Gel gel. Evet. Bir tane AR geldi de almayacağım. Aa, dur. Mermi kutusu. Herhalde ben görev yapamayacağım arkadaşlar. Chest falan aça aça. Evet, chest aça aça olduk. 20 level. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Tamam arkadaşlar, görev 20 level olduk. Böyle sadece eğlencesine oynayacağım. Yani görev falan hiç yapmayacağım. Sonunda 20 level olduk be. Çok şükür yani. Bir tane çanta alacaktım arkadaşlar. Çok güzel. Görseniz. Hatta göstereceğim. Göstereceğim çantayı. Çok güzel bir çanta. Hatta ben böyle oynamayacağım. Çıkacağım direkt. Direkt çıkacağım. Çantayı göstereceğim size. Çok güzel ya. Yani ben çok beğendim. Siz beğenir misiniz, beğenmezsiniz, beğenmez misiniz? Yorumlara yazarsınız artık. Yorumlarınıza kalp atacağım. Evet arkadaşlar. Çanta bu. Çok güzel bence. Ben yanlışlıkla aşağı indim. Evet, aldım. Mükemmel bir çanta. Abi. Çok iyi oldu. Bunu da alayım, dur. Bunu da kuşan. Çok iyi oldu. Arkadaşlar, şu çanta var ya. Bu çantanın şu hali. Kara kalpin böyle bir hali işte. Bak, çok beğendim. Çok çok iyi oldu. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.